Merhabalar, umarım iyisinizdir. Biliyorsunuz bugün Rojin Kabaiş'in aramızdan aslında kaybolduğunun tam birinci yılındayız. Rojin 27 Eylül 2024 tarihinde bugün aramızdan aslında annesiyle son kez görüştükten sonra ayrıldı. Bugün annesi Aygül Kabaiş yanımızda, baba Nizamettin amca Van'da adalet arayışını sürdürüyor. Bizler de adalet arayışında sizlerle birlikte Rojin için burada hepinize sesleniyoruz. Yani sözü çok fazla uzatmaya gerek yok. Bugün Diyarbakır Meydanı'ndayız. Saat 4'te adliyeye doğru, da Kapı Meydan'dan adliyeye doğru bir yürüyüş gerçekleştireceğiz. Ve bugün sizlerle birlikte Rojin için özel yayınlar yapacağız. Bugün yanımda dediğim gibi Rojin'in annesi Aygül teyze aramızda. Aygül teyze dixwazî Türkî, dixwazî Kurmancî, çawazî Kurmancî xeber de. Aygül teyze Kurmancî xeber bide, Kürtçe konuşacak. Ben size tercüme edeceğim. Xatikê dixwazî ji te re mikrofon bidim, tu xeber bide. Ez paşê şunda ez tercümanê wan bikim. Çi dixwazî, çi heye, dosya, dawe dosyada çi heye, çi tine, çi gelişme heye, gelişmekî çêbiye. Dibêjin de hev DNA DNA heye, xûn jî heye, hevik dibêjin xûnê jinikan li atêftiye. Tu dixwazî xeber bide ez ji kamcim. Xeber bide. Ez
Nas.
Evde mikrofona
Bu salakî sala wê qediye
mikrofon daha bir dev dev.
Bu salkî em vî aciyê dikişînin. Salekî wê îro qediya. Em vî haciyê pir dikişînin. Hema bi xweşkayî çû oqilê nava sê royê de ava bû. Em tev ketine şoqê. Çima ava yanê bû? Em nizanin kê kir, em nizanin kê ava kir ku em dizanibin kê em zê rehet bibin. Tişta bêjim vî aciyê pir zor bû. Min û gedê xwe me kişand. Ayla me kişand. Tamamî psikolojiya me li hev ket. Tamam em îlaca qulamî dikin, îlaca psikolojiyê. Çima heqê wan çi bû li me yanê? Nava yurdê derket tişta bêjim nava yurdê ku da çû? Pêçe yurdê di navê de heye. Pêçe yurdê di navê de tune bene derketibû ortê. Heqê me hewalê Xwedê dikim. Ew qasa. Sebeb çi bû ji bo çi bû? Kêfa wî li cî bû qazanmiş kir. Tişta bêjim înan erk digot here oqilê. Digot em qazanmiş kiriye digot çû oqilê û xêrê ji oqilê nedî. Nava sê roya de wî qeyb kirin. Em dixwazin bira qetîlê wî derkeve ortê. Bira cezayê xwe çekmiş bike. Em perîşan bûne dinê. Me heta li ku derê em ê av bikin. Bira dayik negrîn. Îro rojîne sibê hezar hebe dinê wisa bikin. Bira Xwedê neyle înşallah. Em dixwazin ku derkeve ortê.
Peki Ali dosyada gelişme ki heyetine?
E wala na dosya hene xeber ji me re natiye, na tişkî li ortê xanê nake.
Dosyadaki gelişme
Na hene gelişme tune ya. Em dixwazin gelişme hebe em zê zanibin. Min em zê rehet bin hene tişkî ortê tune ya.
Çima ava bû em jî nizanin. Salkê sala wext hêna dernake bire du me va bire sê me vana çima qasa geç derdixin? Çima nabêjin? Çima heqê wî xwenda dikin? Em li yurdê ji dehwacî me li oqilê ji dehwacî me. Ya çi bû yanê qîza me ava kirin qîza min neçe ber avê rojê dinya de xwe întihar nekiriye bira nebê xwe întihar kiriye. Em vê tiştê qebûl nakin em heta sax be em li payê nezî em dawayê bernadin. Dinyayê de zî heta neyê dîtin em pêşeyê bernadin. Bira nebêjin ku wî berdan tişkê wisa tune ye. Bernadin. Dosya wî qapat nabe. Gere dosyayê heta ku vê dîtinê dosyayê qapat bibe. Dosyayê qapat nakin.
Xwazî xeber bide, xwazî xeber bide.
Xwazî.
Karî ablacı xeber bide. Abla xwazî kurmancî, xwazî Türkçe xeber bide. Hani şurada zaten bir arada ez Türkiye sıra.
Ben Rojin'in halasıyım. Biz bir yıldır acı çekiyoruz. Rojin'in ilk günden bugüne kadar Rojin'in dosyasının üzerinde kirli eller var. İlk gün nasıl intihardır diye ortaya atılan kişiler hala da dosyanın üzerinde gizlilik kararı kaldırmayarak aynı kişiler. Rojin'i katledenler, Rojin'in dosyasının üstündeki gizlilik kararı da kaldırmayan kişiler bizim gözümüzde aynılar. Biz bir yıldır acı çekiyoruz. Abimin çocukları geceleri gündüzüne karışmış. Hepsi de psikoloji olarak hiçbirimiz iyi bir durumda değiliz. Biz bu dosya, bu davanın takipçisi olacağız. Asla biz peşini bırakmayacağız. Bugün Rojin'in katilleri dışarıdaysa biz hiçbir kadın güvende değiliz. Sokaklar güvenli değil, okullar güvenli değil, liseler güvenli değil, yurtlar güvenli değil. Katiller dışarıdadır, katiller aramızdadır. Hep beraber ses çıkaralım. Rojin'e ses olalım. Rojin'in katilleri dışarıda gezmesinler. Erişim engeli getiriyorlar, dosyaya gizlilik getiriyor, dosyayı parça parça getiriyorlar önümüze. İki erkek DNA'sı var, iki erkek DNA'sı varsa neden tutuklanmıyor? Bir kadının kanı varsa neden tutuklanmıyor? Neden gizlilik kararı? Herkes elini vicdanına koysun, bizimle birlikte olsun. Burada bütün basın emekçilerine teşekkür ediyorum. Bizimle beraber olan bütün eş dostlara da teşekkür ediyorum. Allah sizden de razı olsun. Bizim dileğimiz budur.
Çok teşekkür ediyorum. Elif burada değil herhalde.
Buradadır Elif.
Burada mı Elif? Yani Elif'i de bir göreydim.
Di hev de na tesîl ser derketine. Çima dene tesiye dernaxine ortê? Gere wan dene tesiye derxin ortê. Zanin ji me re nabêjin. Bila derxin ortê em zê rehet bibin. Bila li derve negerin. Li ku be bila bidin girtinê. Ömür gîbî bila cezayê xwe bikişîne. Em vî tiştê dinya de kes kesî qebûl nake, em dosyayê zî qapat nakin. Heta em sax bin zî dosya neqapat kirinê.
Gerek spas abla. Nurla biz böyle geçelim. Hani Kitay abla.
Ben varım. Tamam. Bu yerliden gel biz orada açıklamamızı yapalım. Başkanım merhabalar. Canlı yayındayım.
Tamam.
Tamam, birazdan geliyorum. Nurla karşıdan alabilirsen çok iyi olur beni. Karşıdan alabilirsen çok iyi olur beni. Evet, yoğun bir güvenlik önlemi var. Nurla etrafı çekebilirsen bir sana zahmet. Yoğun bir güvenlik önlemi var şu an burada gördüğünüz gibi. Rojin'in annesi ve halasıyla görüştük. Aygül Kabaiş ve annesiyle görüştük aslında. Yani dediğim gibi tekrardan adalet uğruna yapılan bir açıklamalar vardı. Bu açıklama karşılık olarak annesi yine iki erkek DNA'sının olduğu ve iki erkek DNA'sının da hala sonuçlanmadığını söylüyorlar. Yani bununla ilgili çok fazla bir gelişme yok. Dediğim gibi baba Nizamettin amca şu an Van'da kendisi. Yani dediğim gibi bir yıldır kanayan bir yaramız var Rojin Kabaiş'le ilgili ve o yani kanayan yaramız hala devam ediyor ve bitmiyor. Yani gelişmeleri size buradan aktardım. Daha aktarmaya devam edeceğim bununla ilgili. Yani dediğim gibi yani hala bir sonuca varılmaması, hala bir gelişmenin olmaması gerçekten çok üzücü bir olay. Yani düşünsenize tam bir yıl geçti. Yani Rojin'siz tam bir yıl geçti. Yani biliyorsunuz zaten sizler de durumun farkındasınız. Rojin için, adalet için sesleniyoruz zaten. Seslenmeye de devam ediyoruz ama gördüğünüz gibi hiçbir gelişme yok. Yani düşünsenize bir rektör kendi üniversitesinde kendi öğrencisinin kaybolmasına rağmen kendi rahatsızlığını dile getirerek dava açmaya başlıyor ve açtığı davada dediği gibi erişim engeli getirmeye çalışıyor. Kendilerini aklamaya çalışıyorlar. Aslında zaten bildiğimiz gibi vali yani rektörlüğün, yurt müdürlüğünün sorumluluğu altında olan bir öğrencinin kaybolmasına rağmen bu denli davranmaları zaten bizi en derinden üzen şeylerden bir tanesi. Tekrardan canlı yayınlarımızı böyle parça parça devam ettireceğiz arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Yani dediğim gibi şu an görüşmelerimizi sağladık. Diyarbakır Barosu'ndan Baro Başkanı, eski Baro Başkanı Nahit Eren de dahil olmak üzere Abdülkadir Güleç de şu an buradalar. Yani tekrardan sizlerle birlikte olacağız. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Çok sağ olun.